Herkese selamlar. Ekolojik Kent Bahçesi'ne hoş geldiniz. Değerli takipçilerimiz, sizlere bugün Ekolojik Kent Bahçesi YouTube kanalımızın vergilendirilmesi hakkında bilgi vereceğiz. Şimdiye kadar hep tarım bilgisi veriyorduk. Bir kanalın, YouTuber'ların yapması gereken vergilendirilme işlemleri bulunuyor ve şirket, şirket, şirket diyorlar. Ama şirket kurmaya gerek yok. En çok izlenen, şu anda YouTube'da en çok izlenen videolarda şirket diyorlar ama şirket kurmaya gerek yok. Biz bunu size kanun maddeleriyle birlikte, değil mi Ali abi? Kanun maddeleriyle birlikte sizlere bunları anlatacağız. Şimdi bir YouTuber'ın ne zaman vergi dilimine girecek olduğunu ben hemen bir söyleyeyim. Daha sonra Alim abi sizlere anlatacak. 4000 saat 1000 aboneden sonra artık Google size YouTube'da yapmış olduğunuz videoları reklam çıkarak size bir ücret geliri sağlıyor. Bu gelirleri sizin AdSense hesabına vermiş olduğunuz IBAN numarasına atıyor. Bankaya paranız yatıyor. 200 TL alt limit 200 TL. Birikmiş olduğu para 200 TL olduğu zaman bunu hesabınıza aktarıyor. Peki bu yatan paranın hesabını kim yapacak? Kim nereden görecek? Bunların hepsini birazdan sizlere anlatacağız. Dediğim gibi bu aşamadan sonra neler yapacağız? İşte bu aşamada mali müşavirler ve muhasebeci arkadaşlarımız devreye girecek. Çünkü siz YouTube üzerinden bir ticari kazanç sağlıyorsunuz. Bunun da vergisini vermek zorundasınız. Bunun için hangi işlemleri yapıyorlar, hangi işlemleri biz yaptık, size bunları göstereceğim. Bakın, size göstermek istediğim bu görmüş olduğunuz faturalar. Biz faturalarımızı çıkardık. Ekolojik Kent Bahçesi Resul Gül adına. Ama bunun üzerinde şirket yazmıyor. Burada kaşemiz var. Üzerinde şirket yazmıyor. Bakın, vergi levhamızı çıkarmışız. Bunun üzerinde de aynı şekilde sadece vergi mükellefi ismi ve sizin ünvanınız yazıyor burada. Bu görmüş olduğunuz vergi levhasını biz çıkardık. Faturalar çıktı ve kaşemizi bastırdık. Ama şirket kurmadan yaptık bunları. Peki bunlar nasıl oluyor? Bunların hepsini şimdi sizlere anlatacağız. Evet değerli arkadaşlar, şimdi biz neler yaşadık? Burada direkt yaşadığımız şeylerden örnek vererek sizlere bu işin en doğru şekilde nasıl yapılması gerektiğini anlatacağız. Ben Alim abi yıllardır tanırım. Daha önce YouTube kanalını açtığımda işte Alim abi ben bir YouTube kanalı açtım, şirket kurmak istiyorum dedi. O dedi ki ne şirketi kuracaksın dedi bana. Şimdi biz araştırma yaptığımızda YouTube'da çok fazla video var bu vergilendirme için ama şirketten bahsediyorlar. Ben de Alim abi gelip direkt şirket kelimesini kullandım. Alim abi şaşırdı. Bunun için şirket kurmana gerek yok ki dedi bana. Şimdi bu konuda Alim abi kendisi bir anlatsın yaşadıklarımızı. Daha sonrasında aşama aşama bunları sizlere anlatacağız. Evet Alim abi.
Öncelikle hoş geldiniz ofisime.
Şimdi burada Resul Bey geldi. Ben YouTuber'ım. Zaten tanıyorum daha önceden de. Abi ben vergilendirmek istiyorum. Ben vergi kaydını yapmak istiyorum diye. Normal bir vatandaş gibi şirket kurmak istiyorum dedi.
Şirket kurmak istiyorum.
Hayırdır, ne şirketi kuracaksın? Dedi ki abi böyle böyle şirket kurmam gerekiyormuş. Kaç kişine kuracaksın şirketi dedim. Abi ben tek başıma kuracağım. Ne yapacaksın şirketi? Yani sonuç itibariyle tabii bu duyduklarıma inanamadım. Dedim ki bakın kardeşim, siz bu konuda gelir vergisi kanununa tabi olmak zorundasınız. Sizin kazancınız sürekli mi diye sordum. Sürekli mi kazancınız? Sürekli dedi.
Evet.
Sürekli deyince bu ticari kazanca giriyor. Yedi gelir unsurundan biri zaten. Dolayısıyla şirket kurmanıza lüzum yok. Yalnız burada şunu ben açıklamak istiyorum. Vatandaşların bu vergi kanunlarıyla ilgili tanışmaları olmadığı için şirket lafı tutturmuştu. Şirket aşağı, <laughs> şirket yukarı. Arkadaşlar bakın kısacası bunu sizleri ben böyle teknik konulara falan boğmak istemiyorum. Resul Bey'e yaptığımız olay şu. Vergi dairesine müracaat ettik. Ben kabaca söylüyorum. Ben vergi vermek istiyorum. Ben bir iş yapıyorum dedi.
Evet.
Ben bir iş yapıyorum deyince vergi dairesi bunun mükellefiyetini kişisel bazda ticari kazanç olarak kaydetti ve faturasını, vergi levhasını hepsini çıkarttık. Bunlar olan şeyler. Ben 38 senedir bu işi yapıyorum. Normal bir mükellef kaydıyla sizi vergiye mükellef yaptık. Şirket dediğiniz zaman şirket farklı şey. Şirketler, ticaret şirketleri var, şahıs şirketleri var. Ama bunlar apayrı şeyler. Sizinle alakası yok ki bunların.
Evet.
Dolayısıyla sizin yapacağınız gerçek mükellefiyete gideceksiniz. Bu kadar basit bu iş. Gerçek mükellefiyete mükellef olacaksınız. Verginizi ödeyeceksiniz. Hepsi bu.
Bu kadar.
Kazanırsan vergi ödeyeceksin. Onda da kazanmasan bir şey yok. Ha, teknik konuları istiyorsanız ben size anlatırım onları.
Evet.
Buyurun.
Şimdi şirket kurmaya gerek kalmadığını zaten bize anlattı. Biz dedik ki işte internette sürekli böyle şirket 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 diyorlar ama 18 yaşından küçük YouTuber'lar da var mesela. Bunlar 18 yaşından küçükler şirket kurabilir mi abi?
Ya bunların kurmaları farklı. Ticaret kanunlarına göre, kurumlar vergisine göre bunlar apayrı şeyler ama 18 yaşının üçünden altıklar ticaret yapabilir mi? Evet, yapabilir. Teknik konuya girmeyin. 18 yaşının altındaki çocuklar vergi verebilir mi? Evet, verir. Bunun konusu farklı.
Evet, bunlar detaylı.
Yani seninle beraber o kazanıyor. Devlet diyor ki kardeşim bakın bunu uzatmanın manası yok. Devlet diyor ki sen kazan, bana da ver. Devletin vergisel boyutuna uyduğun takdirde devlet seni zaten teşvik ediyor.
Evet.
Para kazan, sen de kazan, ben de kazan. Yani kazan kazan bu sonuçta. Bunun 18 yaşında olması, 28 yaşında olması. Ha burada bir gençlik indirimleri var. Onlar ayrı şeyler. Yani işte 28 yaşına kadar olan çocuklarda işte Bağkur'u bir sene ödemiyorsun. Vergisel boyutu 75 milyona kadar yanılmıyorsam.
Evet, detayları var.
Ama bunlar teknik konular. Bunları boş verin. Kabaca söylüyorum. 18 yaşındaki çocuk da vergi mükellef olur. 8 yaşındaki çocuk da vergi mükellef olur.
30 yaşındaki adam da vergi mükellef olur. Mükellef olur. Bunu şirkette karıştırmayın.
Ama şirket.
Ayrı şey şirket. Bu şirket hukuki bir şey. Yani şirketler kanunu ayrı, Türk Ticaret Kanunu'na bağlı. Siz gelir vergisi, vergi usul kanununa bağlısınız. Dolayısıyla vergi vermenin yolu, siz çünkü ticari kazanç sayılıyorsunuz.
Evet.
Vergi vermenin yolu budur. Kafa karışıklığına da lüzum yok. Şimdi ben burada çok kısaca sizin bir YouTuber'ın vergisel boyutu nedir? Çok iki tırnak içerisinde iki kelimeyle anlatayım.
Evet.
Bakın bununla ilgili gidersin vergi dairesine. Kardeşim ben mükellef olmak istiyorum. Ben para kazanıyorum. Bu kadar basit.
Bunu biz kendimiz yapabiliyor muyuz?
Kendiniz yaparsınız.
Bir muhasebeciye gitmeden.
Gitmek zorunda değilsiniz. Gitmek zorunda değilsiniz. Ama şöyle söyleyeyim. Kendi arabanı tamir etmesini biliyorsan et. Bilmiyorsan tamirciye götür.
Doğru öyle.
Sistem bu. Yani sen vergi vereceğim dediğin zaman devlet sana vergi veremezsin demiyor ki. Sana her türlü kolaylığı zaten sağlıyor Maliye Bakanlığı. Sen gidiyorsun, bak kısaca söylüyorum. Vergi dairesine gidersiniz. İsterseniz muhasebecinizle gidin, isterseniz şahsınız tek başınıza gidin. Ben vergi vermek istiyorum. Ben ticaret kazanç sahibiyim. Ben para kazanıyorum değil. Vergi dairesi sizin bütün işlerinizi yapar kardeşim.
Çok iyi.
Burada vergi dairesindeki arkadaşlarımız gerçekten yaparlar. Ha, dediğim gibi arabanızı tamir etmesini de biliyorsanız edin. Sonuçta ne olur? Sizi bir ticaretten mükellef yaparlar. Şirkete mirkete lüzum yok. Sizi bir mükellef yaparlar. Sizin faturanızı bastırırlar, verirler. Gerçek mükellef olursunuz. Yalnız burada şunu söyleyeyim. Götür mükellef olmuyorsun. Yani basit usul değilsiniz.
Evet.
Sizin vergileri levhanızı verirler. E-Devlet denen bir şey var. Hepsini oradan kendiniz yapıyorsunuz.
Doğru öyle. Ben de girdim.
Kaldı ki siz de bilgisayar uğraşıyorsunuz. Bizim bizden daha iyi bilgisayar biliyorsunuz.
Hı hı.
Gidersiniz müracaatını vergi dairesine yaparsın. Vergi dairesi sana bir vergi mükellefi çıkartır. Seni bir vergi mükellefi yapar. Vergi levhan çıkar. Faturan çıkar. Ondan sonra da sana der ki git kardeşim para kazan. Bana kazandığını bildir. Bitti ya, bunun ötesi berisi teknik konu.
Bu kadar.
Gerisini uğraşmayın. Gerisini nereye uğraşıyorsun? Gerisi teknik konular. Ben size bakın hiç rakam, teknik, kanun maddesi söylüyor muyum? Ben size basitinden söylüyorum. Git vergi dairesine selam aleyküm. Al vergi levhanı çık kardeşim. Bu kadar basit.
Bu kadar.
Muhasebeciye falan ihtiyacın yok. Ama teknik konularda daha sağlam yürümek istiyorsan ki öyledir zaten.
Evet. Yani bilmiyorsun bu işi.
Yani muhasebeci zaten sizin işinizi yıllardır yapıyor. Herkesin işini yapıyor.
Evet.
Biz de bundan para kazanıyoruz. Biz bilgimizi satıyoruz, beynimizi satıyoruz.
Evet.
Siz de bilginizi satıyorsunuz. Bir yerde birbirimize benziyoruz çünkü biz.
Aynen. Aynen. Evet.
Bunun bu kadar kafa karıştıracak hiçbir şey yok. Kanun maddelerini falan filan boş verin kardeşim. Para kazan, devlete git de ki ben para kazandım. Bana diyecek ki sana şu kadar vergi ver, hadi güle güle. Gerisi teknik konu.
200 TL'ye kazandık diyelim bir ay. Hem vergi mükellefi olacağız, hem muhasebe masrafımız var, hem de farklı vergiler, damga vergisi. Bunları ödemek zorundasınız. Bunlar kurtaracak mı? Bu adam nasıl vergi versin? Çok fazla soru geliyor bununla ilgili. Ben zaten 300 lira kazanıyorum diyor. Bu 300 liranın nesinin vergisini vereceğim? Herkesin kafasında bir soru işareti. Bunu bir anlat bize. Bu adam 300 lira kazanan adam nasıl vergi verecek? Neyin vergisini veriyor?
Şimdi burada yapılacak olan şey şu. Birincisi, YouTuber'lığı niye yapıyorsunuz? Para kazanmak için mi yapıyorsunuz, zevk için mi yapıyorsunuz?
Evet.
Şimdi zevk için yapıyorsanız zaten para almıyorsunuz demektir. Bu işi bedava yapıyorsunuz demektir.
Şöyle oluyor. Zevk için yapıyorsan eğer videolarınızı reklama açmazsanız bir gelir elde edemezsiniz. Bu aşamadan eğer bunu karar vermeniz gerekiyor. Eğer ticari kazanç sağlayacaksanız YouTube'da reklamları aktif hale getiriyorsunuz. Reklamları en baştan itibaren aktif hale getirmezseniz zaten para gelmeyecektir. Böyle bir şeye gerek kalmayacak. Siz eğer izlenme sayınızı arttırdıktan sonra, belli bir kitleniz oluştuktan sonra artık videolarınızı para kazanmaya açarsanız düzenli bir şekilde para yatacaktır. Bundan sonra 1000 TL, 2000 TL civarında para kazanabilecek hale gelen kanalda artık siz bu işlemleri başlatabilirsiniz. Dediğim gibi eğer para kazanmaya açarsanız vergi vermek zorundasınız. Çünkü Google sizden bir hesap istiyor. Hesap numarasını üzerine 200 TL ayda 200 TL miktarında olduğu zaman para aktarmaya başlıyor. Bu andan itibaren vergi mükellefi olmak zorundasınız. Peki 300 lira, 500 lira gibi düşük miktarda kazananlar ne yapacak?
Şimdi benim anladığım kadarıyla YouTube'da isterseniz para açmıyorsunuz. Para gelmesini engelliyorsunuz.
Açmıyoruz. Aynen, biz ayarlıyoruz onu.
Yani ben tabii bu anlamadığım sizin konunuz. Ben olsam şöyle yaparım. En azından para kazanacağım kadar bir sayıya ulaşana kadar reklam geliri almam.
Aynen. Evet.
Ondan sonra birdenbire doldururum havuzu. Birdenbire açtığım zaman para kazanmaya başlarım. Buna şöyle cevap verelim. Bir kuruş da kazansanız vergisini vermek zorundasınız.
Evet.
Yalnız burada ben size dediğim gibi bu işi teknik konularla değil de sizin ayda cebinizden çıkacak parayı söyleyeyim. Bir muhasebeci eğer kendiniz tutacaksanız muhasebeci ücretiniz var. Onu arkadaşlar işte 200, 250, 300 rakam istiyorlar. Sizin vereceğiniz, her ay vereceğiniz katma değer vergisi şeyiniz var, damga verginiz var. Bir de 3 ayda bir vereceğiniz geçici verginiz var. Bunların damga vergileri var. Bunlar da yaklaşık 170-80 lira bir civarında tutuyor.
Tamam.
Buna yuvarlak 200 diyelim.
Tamam, 200 lira.
200, 300 de muhasebeci, 300 de 200 de muhasebeci alsanız yani sonuçta minimum sizin bir kere 500 lira gideriniz var.
200 de evet.
Aylık. Bu yapar yılda 6000 lira. Eğer siz yılda 6000'in altında kazanmıyorsanız bunu yapmayın yani. Bu millet adama güler yani.
Doğru.
Hem aşık oynamakta maksat ütmektir, para kazanmaktır. Siz para kazanmak istemiyorsanız kapatın. Kazanmak istiyorsanız bu işi kazanır hale getirin. Bunun da sistemini siz biliyorsunuz. Ben bilmiyorum.
Evet.
Ben vergisel boyutunu söylüyorum. Dolayısıyla %15'ten başlayan ticari kazançlarda bir vergi boyutu var. Bir de şu var. Bu demek değildir ki aldığınız her paranın %15'ini vereceğiz demek değil bu.
Bu şimdi kazandığınız bir şeyiniz var. Geliriniz, şöyle düşünün. Bir sağ cebiniz, bir sol cebiniz.
Evet.
Sağ cebinize para giriyor, sol cebinizden çıkıyor. Sağ cebinize giren para Google'dan gelir, başka yerden gelmiyor diye biliyorum ben.
Evet.
Varsa da siz bilirsiniz onu.
Sponsor var. Onlar ayrı.
Doğrudur. Yani sonuçta Google.
Şu an sabit gelirimiz bizim Google.
Google'dan baktık, tamam, sağ cebimize girene bakıyoruz, sol cebimize çıkana bakıyoruz.
Evet.
Bununla ilgili sizin bu işte telefon masraflarınız, ne bileyim ulaşım masraflarınız, haberleşme masraflarınız, büro kiralarınız, onlara değineceğiz. Herhalde bir sorunuz var orada.
Evet. Aynen.
Ona şimdi girmeyelim. Bunların arasında kalan farka biz matrah diyoruz. Vergi matrahı diyoruz. Şimdi 500 lira kazandın. 300 lira harcadın. 200 liranın vergisini vereceksin. Bunun kısacası bu kardeşim. Başka hiçbir şey yok. 200 lira. 200 liranın da %15'i ne yapar? 30 lira mı yapar?
Evet.
30 lirayı götüreceksin, devlete yatıracaksın. Bunu bir yılda bir kere yapacaksın. Matrah gelir vergisi yılda bir kere verilir. Beyanname bir sene verildiği için.
Evet.
Bunu bir kere de verirsiniz. Bir de dediğim gibi toparlarsak verdiğiniz beyannameler, aylık katma değer vergisi, 3 ayda bir beyannameniz var, bir de geçici vergi beyannameniz, matrahı var, damga vergisi var. Bir de yılda bir kere verdiğiniz gelir vergisi beyannamesi var. Bundan vergi çıkar.
Yani ortalama 500 TL bizim aylık giderimiz olacak.
Minimum 500 olur.
Minimum 500 TL giderimiz var.
Bu işi 500 lira kazanamıyorsun, yapma zaten bu işi.
Evet.
Dolayısıyla bunun ötesinde başka bir şey yok.
Evet.
Ha, kendin tutacaksan muhasebeci parasını da kendin verme, becerebiliyorsan kendin yap. Yani orada vermemek yapabilirsin.
Evet, Alim abi diyor ki bir motor tamircisi eğer araba tamircisi gibi kendi arabanı tamir edebiliyorsa bu işi de kendin eğer yürütebiliyorsan git vergi dairesiyle görüş, kendi beyannameni ver. Bu işi kendin yap.
Tabii canım, bir zorunluluk yok. Onun matrahları var. Büyük şey, 25 milyar senelik.
Evet. Bunun muhasebecinin masrafını direkt düşerseniz ayda sizin 250-300 lira bir masrafınız olacak bu vergilerle ilgili. Bu kadar. 250-300 TL. Yani insanların abartarak 5000 lira, 10.000 lira hani bir şirket açmak için mesela.
Yok öyle bir şey canım.
Bir şirket açmak için mesela ne kadar masraf gidiyor?
Şirket açmak için evet, ticaret odasının masrafımız ortalama 5000 lira masrafınız olur. Şirket kurmak için.
İlk kurmak için.
İlk kuruşta 5000 liraya yakın masrafınız olur.
Biz bu vergi mükellefi olurken ne kadar masrafımız var? İlk aşamada
İlk kururken ne olur? İşte sen ne verdin? Sen cebinden verdin, onu söyle. 500 lira mı 600 lira?
500 TL civarında masraf gidiyor.
Ortaya bir şey verdin işte. Hepsi bu kadar, başka bir şey yok.
Evet değerli arkadaşlar bakın.
Faturalar da içerisinde bunun. Fatura bastırdın ya.
Fatura doğru 100 lira fatura verdim.
Evet, 100 lira fatura parası var. O da onun içerisinde. Yani bunun başka bir masrafınız yok.
Çok güzel.
Bunu siz yaparsanız kendinize 0 kuruş masrafınız var. Gidersiniz vergi dairesine, 0 kuruş masraflar, şunun masrafları ve diğer ufak tefek masraflar, evet bunlar para.
Damgaların
Yani muhasebeciye de yaptırsanız sizin masrafınız 500 liraya geçmez. Yani öyle 5000 rakam falan yok, öyle bir şey yok ya.
çok çok güzel. Evet, aylık 500 TL gibi bir gider şu an hesapladık en basitinden. Bu dediğimiz gibi biz bu işe ilk başlarken buradaki işlemleri ilk başlatırken 500 TL civarında bir masraf yaptık. Bu kadar. Ama şirket kurarsanız bu 5000 TL'ye mi çıkıyor?
Tabii şirket kurarsan 5000 TL'yi bulur.
Şirket, hani diyorlar YouTuber'lar şirket kurmak zorundalar. Şirket kurmak diye bir şey yok arkadaşlar. Biz bunu Ekolojik Kent Bahçesi olarak vergi kaydımızı yaptırdık. Bakın hepsi burada. Şu an tekrar gösteriyorum.
Bakın bunlar faturalarımız. Faturalar çıktı.
Evet, ben de göstereyim.
Vergi levhamızı çıkardık.
Bu da vergi levhası.
Vergi levhamızı çıkardık. Faturaları çıkardık. Kaşemizi çıkardık. Gördüğünüz gibi şirket kurmadım ama şirket kurmadan da bu iş yapılabiliyor. Vergi mükellef oluyorsunuz sadece. Takılan sorulardan bir tanesi de işte biz geçmişe dönük bir yıldır para kazanıyoruz. 300 lira, 250 lira, 500 lira para geldi. Bunlar ne olacak? Ne yapabiliriz?
Şimdi vergi usul kanununda eğer bunu bir kereye yapıp kapattıysanız buna arızi kazanç diyoruz.
Ne yapabilirler bu konuda?
Bunun vergisi yok.
Tamam.
Ve fakat bunu sürekliliğe bağlarsanız, yani aylık size Google'dan aylık aylık para gelmeye başladı ama ticari kazanç statüsünde değerlendiriyor vergi dairesi, Maliye Bakanlığı ve size bunun vergisini istiyor. Geçmiş kazançlarımıza ne yapabiliriz? Arkadaşlar, maliyeden korkmayın. Yani Türkiye'deki maliye teşkilatımız gerçekten mükelleflerimize yardım eden bir sistem oturtmuşlar.
Evet, ben bunu gördüm bizzat.
Kesinlikle.
Çok yardımcı oldular maliyede.
Kesinlikle. Yani hiç muhasebesiz gidin vergi dairesine. Vergi dairesindeki arkadaşlar sizin işinizi yaparlar.
Evet.
Çünkü onların işi zaten mükellefe kolaylık yapmak. Dolayısıyla siz orada aslında patronsunuz. Bunlara para kazandırıyorsunuz.
Evet.
Yani devletimize vergi vermek para kazanmak demek. Dolayısıyla geçmişteki vergili gidersiniz, dersiniz ki kardeşim ben işte bir sene önce ben bu kadar 1000 lira para kazanmıştım. Bunu korkudan söyleyemedim. Ben para kazandım. Buyurun dediğiniz zaman size her türlü pişmanlıkla, afla, şunla, bununla sizin bu verginizi acıtmadan, sizi yormadan, öyle afaki cezalar yazmadan sizin bu verginizi alıyorlar. Size de o anlatılan piyasadaki bilgi kirliliği gibi yok şöyle cezalar, yok böyle keserler, böyle bir şey yok arkadaşlar. Korkmayın. Vergi müessesemiz Türkiye'de gerçekten iyi. Öyle bir şeyiniz yok. Para kazandığınız an götürün vergi dairesine deyin ki ben para kazandım.
Evet.
Onlar da biliyorlar zaten. Size bir şey söyleyeyim bakın. Maliye teşkilatı öyle bir sistemde çalışıyor ki kimin hesabında kaç para var bunu zaten görüyorlar. Şimdi ben size o sorularınızdan evet buyurun ona geldim şimdi.
Şimdi çoğu onu soruyor. Şimdi Halim abi şöyle diyorlar. Hani diyorlar ki işte bunu nereden haber alacaklar? Nereden bilecekler benim para kazandığımı?
Ha. Şimdi arkadaşlar artık Muz Cumhuriyeti'nde yaşamıyoruz.
Evet.
Biz Türkiye Cumhuriyeti'nin kanunlarıyla yaşıyoruz. Artık Türkiye Cumhuriyeti kanunları gerçekten odaklı çalışıyor. Hiçbir şey devletin gözünden gizli kalmaz. Bunu bir kere unutmayın.
Evet.
Yani kafanızı kuma gömmeyin. Kafanızı kuma gömerseniz ceza yersiniz. Kafanızı kuma gömmeyin, her şeyinizi açık yapın. Yani sizden devlet öyle acıtacak vergi istemiyor zaten. Geçmiştekileri söyledim. Gidin söyleyin ya ben bunu kazandım. Pişmanlık diye bir müessese var. Pişmanlıkla size verirler. Yeni daha yasa çıktı. Bununla beraber kullanabilirsiniz. Bunu daha süresi de bitmedi. Gidin vergi dairesine pişmanlıkla beyannamenizi verin. Bin başlayın. 1000 lira da para kazandım. 5000 lira para kazandım deseniz size alacağı yine paralar bu söylediklerim rakamları geçmez. Öyle korkunç bir şey yok.
Evet. Evet.
Ha, paraları nereden haber alıyor demiştiniz Google'dan gelen parayı.
Aynen.
Arkadaşlar bu konuyla ilgili tebliğ var. Tebliğde diyor ki bankalara yükümlülük yapmış. Demiş ki Google'dan gelen paraları bana haber vermek zorundasın demiş. Yani Google'ın nereden gönderdiğini bilemeyecek diye bir şey yok. Bankalar bunu haber veriyor. Vermek zorunda zaten.
Hmm.
Dolayısıyla sen 200 lira da alsan, 150 lira da alsan bunu Maliye Bakanlığı'na bildiriyor.
Evet.
Hiç kafanızı kuma gömmeyin.
Açıkta kalırsınız. Dolayısıyla korktuğunuzun üzerine giderseniz yenersiniz.
Evet.
Korkacak bir şey yok ya.
En çok merak edilen sorulardan bir tanesi. Memurlar YouTuber olabilir mi?
Evet. Kanunda açık şekilde hüküm var. Memurlar ticaret yapamazlar.
Evet, ticaret.
Memur, devlet memuru ticaret yapamaz.
Bu ticaret mi oluyor şu anda?
Evet, sizin yazdığınız ticaret oluyor. Devlet memuru ticaret yapamaz. Dolayısıyla vergi mükellefi de olamazlar.
Mesela YouTuber'lar bir ofis, bir iş yeri açmaya gerek var mı mesela o YouTuber'lar için?
Evet. Şimdi YouTuber'lar için ofis açmaya şart değil. Kesinlikle şart değil. Kanun maddesinde açık. Ofis açabilirsiniz. Yani bizim gibi kendi işte ben mali müşavir bürom vardır. Ben büromda çalışırım. Home office olarak kullandığın evinin bir odasındaki masraflarını da evinin kirası dahil, evine aldığın yakıt, elektrik, su parası dahil olmak üzere giderlerinden düşebilirsin. Belirli bir oranda düşebilirsin.
Çok güzel.
Çünkü home office olarak kullanıyorsun. Sen bu evini ticaret olarak kullanıyorsun. Ticari iş yeri.
Mesela klima parası,
Tabii tabii klimayı da şimdi onları yarı yarıya bölüştürüyorsunuz.
elektrik faturası diyelim.
Evet, elektrik faturası, klima, işte klima elektrikle çalışıyor.
Zaten onları çıkarsak hani 500 TL bir şey yaptık ya. 500 TL.
Evet.
Biz şimdi 500 TL bir kazanç sağladık. Vergilendireceğiz. Bizim giderimiz de şu anda atıyorum bir mesela yazın elektrik faturası geliyor.
Evet.
300-400 TL.
Düşebilirsiniz. Aynen düşebilirsiniz.
Bunları düşeriz.
Düşeriz düşeriz. Tabii tabii.
O zaman vergi çıkmıyor vergi.
Ya çıkmıyor zaten. Ben size ya onun için diyorum ki korkmayın arkadaşlar.
<laughs>
Bakın sağ cebiniz gelir, sol cebiniz gider. Sağ cebinden harcarsın, sağ cebine girer. Arada ne kalırsa devlete götürürsün, al benim param desin, verirsin. Yani hepsini kazandığın hepsini vereceksin diye hangi mantık söylüyor bunu? Böyle bir saçma bir şey var mı? Bu bir kere vergiciliğin ruhuna ters.
Evet.
Arkadaşlar kazandığın, bakın size bir şey söyleyeyim. Sen YouTuber'lık yaparken aldığın gömlek, eğer gömlek YouTuber'lığı lazımsa onun vergisi, parasını bile gelir gider olarak düşersin. Dağda taşta gezdin, ayakkabı aldın, özel ayakkabı.
Evet.
Demir ayakkabı aldın, ayağın batmasın diye.
Evet.
Onu bile gider olarak düşersin.
Çok güzel.
Arabanla gidersin, mazotunu, benzinini, yakıtını kullanırsın. Arabana yaptığın masrafları gösterirsin.
Evet.
Gerekirse bilgisayar alırsın, fotokopi makinesi alırsın, fotoğraf makinesi alırsın. Bunları düşersin. Teknikleri başka. Yani onlar bizi biliyor.
Bunları siz yapıyorsunuz.
Bunlar biz yapıyoruz. Bunların tekniği var. İşte yarısı 5 senede düşersin, 3 senede düşersin, onlar farklı.
Güzel.
Ama düşersin.
Evet değerli izleyenler. Hatta bunu fırsata çevirebiliriz. Bakın size bir tüyo daha vereceğim. Biliyorsunuz ki biz YouTuber'ız veya içerik üreticisiyiz. Telefon kullanıyoruz çekim için. Bilgisayar kullanıyoruz montaj için. Arabamızı kullanıyoruz bir yere gitmek için. Bunların hepsini vergiden düşüyorsunuz. 500 lira kazancınız mı var? Elektrik faturasını 300 lira elektrik faturası. İşte aylık 300 lira yakıt masrafı. Bunların hepsini düştüğünüz zaman zaten vergi vermeye gerek kalmıyor.
Peki ben size bir soru sorayım.
Doğru mu? Evet.
500 lira kazandınız, 1000 lira masrafınız çıktı. Ne olacak?
Bunun yüzdelik KDV oranında Eksi eğer biz o ay içerisinde fazla gider yaptıysak ne olacak?
Evet.
Sorduğun soru bu.
Evet, ben soruyorum onu.
Fazla gider yaptıysanız bunlar havuzda birleşecek.
Bak.
Havuzda bekleyecek. Eğer bir sonraki ayda sizin açığınız çıkarsa bu havuzdan tamamlayacaklar.
Oradan kullanabilirsiniz.
Bitti, bu kadar basit.
Bitti. Hepsi ya bu. Ya zor bir tarafı yok bunun ya.
Çok güzel. Mükemmel bir şey.
Korkacak bir şey yok ya.
Dediğimiz gibi %18 KDV'li 10.000 TL'ye bilgisayar aldınız. 1800 lira KDV'si var. Siz de bu YouTube gelirleri için KDV diyorsunuz.
Evet.
Bunları karşı karşıya getirdiğinizde siz kârdasınız. Bunu unutmayın. Bu tüyoyu da veriyoruz.
Evet.
Bu bariz çok güzel bir örnek.
Ya açık tabii canım ya. Vergi de çıkmaz sana o zaman.
Dediğimiz gibi bu sefer sizin vergi alacağınız oluyor.
Gelir verginiz de çıkmaz. Katma değer alacağınız çıkar.
Vergi çıkmıyor.
Katma değer havuzda birikir dediniz ya.
Aynen. Benim KDV ödemiyorum.
Havuzda birikir.
KDV alacağım çıkıyor.
Ne zamana kadar birikir?
Çünkü
Hiç mesele değil. Sonsuza kadar.
sonsuza kadar bunun süresi yok.
Evet.
Bir yıllık değil mesela.
Hayır canım, bir yılda sıfırlanmıyor bu. Öyle şey olur mu?
Çok çok güzel.
Bu bilgisayar oyunundaki canlar gibi mi? Oyun modunda sıfırlansın.
1800 TL KDV ödeyecekseniz eğer bir yıl içerisinde siz de yapmış olduğunuz kazançta %1800 lira değil de 1000 lira KDV ödeyeceksiniz. Zaten siz kârdasınız. 800 TL daha sonraki günlerde rahatlıkla kullanılabilecek bir KDV oranı havuzda bekleyecek.
1 lira düşersin.
Bunu daha önce duydunuz mu bilmiyorum. Bu bilgiyi de sizlere.